Efendim merhabalar. İçinizden bazen anket yorumlarını sıkıcı bulanlar çıkıyor ama bunlar içinden geçtiğimiz süreç içinde çok iyi dikkat etmemiz gereken, çok derinlemesine analiz etmemiz gereken konular. Zira Altılı Masa ortak adayı belirleyemedi ve ortak adayın belirlenme sürecinde en etkili olacak fotoğraf anketlerden çıkan fotoğraf olacak. Kılıçdaroğlu'nun şu tarihe kadar açık ara net bir zafer performansı gösteremiyor oluşu gönüllerinden aslında onu isteyen aktörleri bile kara kara düşündürüyor. Dolayısıyla anket analizlerine devam ederken sürecin hangi eksende yürüyeceğini, Erdoğan'ın hangi enstrümanlarla oyun kurmaya çalıştığını analiz etmemiz ve altılı masa önüne kurulacak olan, kurulmuş olan tuzakları doğru tespit etmemiz gerekiyor. 7 Haziran'da biliyorsunuz Erdoğan iktidarı kaybetmiş ve koalisyonların doğma şansı Türkiye'nin önüne gelmişti. Türkiye'nin bugünleri yaşamaması için o günde çok fazla bağırmaya çalışmıştık ve Kılıçdaroğlu yine yerinde ve çok güzel bir hamle yapmıştı. Dedi ki gelin MHP Başbakanlığında bir koalisyon kuralım, ülkeyi AKP'den kurtaralım, HDP'de bize dışarıdan destek versin. Kürt Türk çatışması üstüne kurduğu iktidar ağını, iktidar oyununu Erdoğan o kadar güzel oynadı ki Türkiye'yi erken seçime götürdü, MHP'yi yanına çekti, başkanlık sistemine geçti. Tüm bunlar neden oldu? Türk-Kürt çatışması ya da milliyetçiliği üstünden bunlar oldu ve Türkiye erken seçime gitti, koalisyon iktidarı kuramadı. Şimdi ortak aday hususunda üstüne vazife olmayan aktörler konuşarak yine aynı oyunun, yine aynı sahnede gösterime girmesini sağlamaya çalışıyorlar. Gürsel Tekin'den sonra HDP cenahından da açıklamalar gelmeye başladı. İyi Parti zaten koro şefliği yapıyordu. Şimdi halkın kendilerinden ne beklediklerinin farkında bile olmayan, kendi siyasi kariyerlerinin nereye gideceğini tam olarak görememiş olan bu aktörleri nasıl yorumlamamız gerekiyor? Altılı Masa hangi stratejiyi oluşturursa buradan daha az hatayla çıkabilir konularını yorumlayacağım. Kılıçdaroğlu'ndan geç de olsa Gürsel Tekin hakkında bir açıklama geldi ve Türkiye'de AKP muhalefete düşerse nasıl muhalefet yapacağının fotoğrafları da belli olmaya başladı. Tamamını özetliyorum.
Çok uzun süredir, aylardır altılı masayı bir hususta uyarmaya çalışıyorum. Bu konuda sesi çıkan, kendilerine yetişen, danışmanlık yapanların onları bir hususta uyarması gerekiyor. Kimi aday göstereceğinizden çok daha önemli olan bir hadise var. Zira tartışmalar o kadar savruldu ki kimi aday gösterirseniz gösterin mutlu olmayacak, memnun olmayacak seçmen kitleleri doğacak. Bunu nasıl bertaraf edebilirsiniz? Bunu bertaraf edebileceğiniz şey şu. Önce adayı nasıl belirleyeceğinizin prosedürünü belirlemeniz ve o hususta uzlaşmanız gerekiyor. Altını çiziyorum. Bir yere kapatacağız. Kardinallerin papayı belirlediği gibi dışarıya beyaz duman çıkarsa belli oldu, siyah duman çıkarsa belli olmadı gibi işaretler vereceğiz gibi ilkel yöntemlerle bir aday belirlerseniz ve kimi belirlerseniz belirleyin, en popüler adayı belirleseniz bile küskün bir seçmen kitlesi doğurmuş olacaksınız. Bu iş uzadığı için, tartışmalar farklı yerlere savrulduğu için, farklı aday adayları farklı hatalar yaptıkları için, farklı aday adaylarının farklı zaafları, yumuşak karınları, güçsüz noktaları ortaya çıkmaya başladığı için yapmanız gereken şey şu. Biz şu prosedürle aday adayını belirleyeceğiz. Bu prosedürden de artık ne çıkarsa, kim çıkarsa birimiz daha az mutlu, birimiz daha fazla mutlu olacağız. Ama onun arkasında çok güçlü bir şekilde duracağız demeniz gerekiyor. Benim önerim şuydu. Tekrar edeceğim. Bazılarınız için tekrar olacak ama o kadar önemli ki. Benim önerim şuydu. 6 tane partinin il ve ilçe başkanları bir araya gelsinler. 4 tane potansiyel adayı, 5 tane potansiyel adayı neyse önlerine koyacağınız 2'ye düşürsünler. Bu iki adayı da altılı masa bir seçim sistemiyle, bir seçim yöntemiyle 1'e düşürsün. Çünkü 6 kişi oldukları için bir seçim sistemi demek zorundayım. Üçü bir tarafa, üçü bir tarafa kayabilir. Eşit ağırlıklı mı oy verecekler? Farklı bir oy sistemi mi getirecekler? Onu bilmiyorum. Ama il ve ilçe başkanları 6 partinin potansiyel en güçlü 4-5 önlerine koyulan adayı 2'ye düşürsün. Altılı masada bunu 1'e düşürsün. Bakın ne kadar şeffaf, kolay, çok fazla handikapı olmayan bir seçim prosedüründen bahsediyoruz. Bunu yapabilirler mi? Bunu yaparlarsa şayet liderler şunu diyebilir. Bakın biz bir demokratik enstrüman bulduk ve bu çıktı. Hepimiz bundan %100 mutmain olmayabiliriz ama kolektif akıl bunu gerektirdiyse hepimize düşen bir görev var. Burada kenetlenip bunun arkasında durmayı başarmak. Zira bakın oradan buradan ateş edenler oluyor. Gürsel Tekin bir açıklama yaptı. Ne kadar zor durumda bıraktı siyaseti.
Siyaseti ne kadar zor durumda bıraktı. Hiçbirimiz burada HDP'nin rollerini, alması gereken rolleri, taltifleri vesaireleri tartışmıyoruz. Ben HDP'nin ne kadar büyük bir şans olduğunu, Türkiye'deki demokrasi ve barış için bir kazanım olduğunu, gelmiş geçmiş merkeze en yakın konuşulabilecek, uzlaşılabilecek, tartışılabilecek bir Kürt partisi olduğunu altını defalarca çizmiş bir aktör olarak bile Gürsel Tekin'in açıklamalarına karşı çıktım. Zira ben şunu biliyorum. Saray tüm oyununu Kürt-Türk karşıtlığı üstüne kuracak, Kürtleri ezecek, düşmanlaştıracak, şeytanlaştıracak ve muhalefetle HDP'nin aynı cenahta boy gösteremeyecek hale getirecek. Tüm yazarları, liderleri, aktörleri, trolleri hepsi aynı performansın sinyallerini vermeye başladılar. Bu oyunu göremiyor olabilir miyiz? Bunu görmek için siyaset bilimci ya da dahi olmak gerekmiyor. Suriye'ye girip orada bir çatışma yapmak istiyor, orada Kürtlerle çatışmak istiyor, içeride HDP'yi kapatmak istiyor. Oyun çok net ve belli. Şimdi burada ben Gürsel Tekin'in yaptığı açıklamayı iyi niyetli bir açıklama olarak okuyamam. Bu kadar tecrübeli bir siyasetçiyi iyi niyet ekseninde sorgulayamam. Ama İyi Parti'de çıktı, işte ateşe körükle gitti. Neden? Çünkü milliyetçi bir parti. Çünkü zaten CHP ile bir arada ittifak yaptığı için sorgulanıyor. Bir de üstüne HDP sorusunu soru işareti attığınız zaman orada ezilip kalacak. Dikkat ederseniz hızlı bir şekilde tırmanıştayken İyi Parti 13-14'lere geldi. Bazı anketlerde 15 görüyor, görmüyor, orada durdu. Potansiyeli çok daha fazla olmasına rağmen kopan, AKP'den kopan işte o kararsızları çok daha hızlı çekme potansiyeli olmasına rağmen orada durdu bu ittifak yarışları içindeki rollerinden dolayı. Ve bu koroya kim eklendi? HDP'den Saruhan Oluç eklendi. O da çıktı dedi ki muhalefet partileriyle anlaşılamazsa kendi adayımızla ilk tura gireceğiz. Böyle mi olacak? Böyle olabilir. Neden böyle olabilir? Şundan dolayı. Çok aşırı milliyetçi karakteri olan bir aktör aday gösterilirse HDP o adayı tabanına izah edemez. Dolayısıyla şimdiden bu çıkışı şunun için yapıyorlar. Biz o akşam zafer halkasının içinde olmak istiyoruz. Sizinle zaferi kutlamak istiyoruz ve baskı yapıyorlar. Diyorlar ki oradan çıkartabileceğiniz ve bizim tabanımızı ikna edebileceğimiz bir sürü aday var. Ya da iki tane aday var. Bunlardan biri çıkarsa açık konuşalım. Biri Kılıçdaroğlu'dur, biri Ekrem İmamoğlu'dur. Biz destek vereceğiz ve kitleleri buraya sürükleyip ikna edebiliriz. Ama işte farklı bir aday çıkarsa, milliyetçi geçmişiyle bilinen bir aday çıkarsa biz tabanımızı ikna edemeyiz çıkışı yapmaya başladı. Bakın bunu ben niçin sağlıklı bir tartışma olarak görmüyorum?
Bunları zaten yaptıkları kahvaltılarda vesairede bu aktörler kendi aralarında Kılıçdaroğlu'yla konuşabiliyorlar. Kılıçdaroğlu bu bilgileri altılı masada paylaşabiliyor. Bunların açıktan açığa tartışılıyor oluşu sadece ve sadece bu Millet İttifakı'nın çıkartacağı adayın, potansiyel adayın altını oymaktan başka bir şey yapmıyor. Dün bir metrobüs kazası oldu. O metrobüs kazasında şu suçludur, bu suçludur ve şeyine girmeyeceğim. Kazalarda mutlaka bir suçlu olur. Ama AKP'nin gençlik kolları kan emici yarasalar gibi oraya gittiler ve propaganda görüntüleri çekmeye başladılar. Bu bize şu sinyali veriyor. AKP şayet muhalefete düşerse nasıl muhalefet yapacak? Kan gördüğü yere koşacak, acı gördüğü yerin üstünde tepinecek. Zira iktidarı devrettikleri gün bile bu ülke medyasının %90'ına hakim oluyor olacaklar. O medyayı ellerindeki korkunç finansal kaynaklarla birazcık marjını düşürerek sübvanse edebilecek durumda olacaklar. Ellerindeki belediyelerle o medyaya destek vermeye devam edecekler ve hala ülkede ana akım medya üstünden gündemi belirleme ihtimali çok güçlü olan bir aktör olarak yollarına devam edecekler. Seçimi kaybettikleri gün AKP silip süpürülüp yok olacak diye bekleyenler yanlış durakta bekliyorlar. Çok uzun süre yıpranmış olmasına rağmen ANAP'ın bile yok olması, tabelasının bile yok olması 10 seneyi bulmuştu. Yavaş bir erime göstermişti. %24'lük, 25'lik bir ANAP 10 senede eriyorsa %35'lik bir AKP'nin ve 20 yıl iktidarda kalmış bir AKP'nin 10 seneden önce siyasi tarihten gitmeyeceğini, belki hiç gitmeyeceğini söyleyebiliriz. Şüphesiz bunda her zaman olduğu gibi tekrar edelim. AKP'nin veda etme taktikleri ve süreçleri belirleyici olacak. Dün Tarkan İzmir'de bir konser verdi. İzmir'i salladı. Tarkan'ın Geçecek şarkısı muhalefetten fazla umut veren bir şarkı. Hem kelime olarak o kelimenin çağrıştırdıkları hem de şarkının ritmi ve içinde geçen ifadeler. Ben oradaki meydana baktığımda şunu gözlemliyorum. Normalleşmeye susamış bir kitle var Türkiye'de. Bu kitle bir zafer istiyor. Altılı Masa dersine çok iyi çalışarak bu normalleşmeyi, bu susamışlığa sunmalı. O insanların gözlerinin içine bakarak dersini çok iyi çalışması gerekiyor. Ama İzmir'deki tabloya bakarak kimse coşmasın, kimse biz uçtuk kaçtık demesin. O tablonun yanında Yozgat var, Bayburt var, Erzurum var. Oralardaki tablolar hiç de sizin beklediğiniz ve hesap ettiğiniz gibi değil. Bir de İslamcıların bu kültürel hegemonya söylemine gönderme yapmak istiyorum. 20 yıldır tüm kaynaklar elinizde.
Yapabildiğiniz tek şey Türkiye gündemini, AKP çıkarlarını tarihi yalanlar olarak Osmanlı dizilerinin içine serpiştirip birkaç tane dizi film çekebilmek. Bunun dışında kültür havzasında üretebildiğiniz hiçbir şey yok. Ortaya çıkartabildiğiniz tek bir aktör yok ve bundan sonra da çıkartamayacakmış gibi görünüyorsunuz. Kültürel hegemonyaya son vereceğiz söyleminin hiçbir karşılığının olmadığını ifade edebiliriz. Gelelim sorumuza. Altılı Masa'nın dağılacağından, bu tartışmalardan çok negatif etkileneceğinden, aday belirleme sürecinde birbirlerine gireceğinden endişe ediyor musunuz? Ve bu endişeyi ortadan kaldırmak için benim önerdiğim bir seçim sistemi, aday belirleme sistemi üstünde anlaşın önerisini nasıl buluyorsunuz? Yorum köşesinde bunu tartışabiliriz. Bir sonraki özetliyorum da ya da hafta sonu cevaplıyorum da buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.